Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben bugün sizlerle birlikte P U B G'de sizlere Royal, Royal Pass'ı dene, Royal dedim az önce. Royal Pass'ı arkadaşlar değerlendireceğiz. Şimdi hemen o zaman başlayalım. Aslında Royal Pass geleli çok oldu da ben yeniden değerlendireyim dedim. Şimdi şöyle Allah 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 Allah. Birinci seviyede böyle bir böyle bir kostüm var arkadaşlar. Bu nasıl bilmiyorum artık. Güzel, fena değil. Rock'n'Roll A U G var. Efsane bir skin. Bence oyunun en iyi A U G skin'i. Sonra şurada beş yüz Royal Pass puanı veriyor. Bununla da seviye at basıyorsunuz. Sezonluk yüklük veriyor işte. Sonra burada bir seçim yaptırıyor falan size arkadaşlar. Bu arada bu kostüm nasıl? Hmm, güzel. Bu temel. yetmişinci seviyede bu açılıyor. Bu bayağı güzel. Bu Oscar. Neyse dediğim gibi. otuz U C ve de dört yüz G veriyor. A G mıdır nedir onun adı? Ben olsam U C'yi seçerdim. Şurada maskesini veriyor bu kuklacı casus setinin. Bu temel. Bu ortası. yetmiş beşinci seviyede açılan. Bu takasıyla alınan gelişmiş. Bu bayağı iyi. Sonra işte tekrardan o seçimler. Ütopik Şahin sis bombası diye bir şey var. Bu çok güzel bir sis bombası arkadaşlar. Çok şirin. İşte size geçen Brawl Stars videomda dediğim Power Rangers muhabbeti bu. Power Rangers'a benziyor. Sonra şurada bir görev kartı veriyor. Bu görev kartlarıyla falan şey yapabiliyorsunuz. Şu görevlerden tamamlayıp puan kazanıyorsunuz. Tekrardan bir U C, böyle bir avatar. Bunu arkadaşlar size kısa bir avatar taktiği. Gidiyorsunuz Google'a yazıyorsunuz. Royal P U B G Mobile on üçüncü sezon Royal Pass avatar diye. Sonra Facebook'a giriş yaptıysanız arkadaşlar profil fotoğrafınızı değiştiriyorsunuz bu olarak. Alın size bedava taktik. Boşa para yani. Şurada bir sosisli motosiklet. Bu motosiklet böyle çirkin mi güzel mi böyle bilemedim, ne bileyim. Farları çok çirkin. Yandan çok şirin bir motor. Yani elli elli. Neyse burada şöyle bir uçarken süzülürken böyle boya var. Bunlar saçma. Tekrardan üç yüz bilmem ne. Çanta süslemesi, buna bayıldım. Bence en iyi ödüllerden biri. Bayağı şirin. Gördüğünüz gibi. Tekrardan yine o abla falan. Ve Rock'n'Roll set. Efsane manyak deli bir set. Mükemmel. Oyuncak bu bir tane sandık veriyor. Ütopik muhafız sandığı. Bu sezon arkadaşlar böyle oyuncaklarla ilgili olduğu için böyle oyuncak yeşil askerlerin mavisini yapmışlar. Gördüğünüz gibi. Scar falan var burada, böyle bir tane oyuncak kask var. Bayağı iyiymiş. Tava var. Bu da güzel. Şurada şöyle bir animasyon var. O güçlü dalga. Şurada da veriyor bir tane animasyon bakın.
Bu arada Free'yi unuttuk. Şurada bir tane Rock'n'Roll paraşütü var. Bu çok güzel paraşüt. Şurada yine o U C M C muhabbeti. Rock'n'Roll kasklı efsane bir şey şu Rock'n'Roll kaskı. Şurada gökkuşağı planörüz, bak bu güzel. Bu güzel işte. Gökkuşağı. İşte bunlar klasik. Avatar çerçeve yani. Burada bir tane tekrardan özül seçim paketi. Bayağı bu arada e, şunların hep diyelim yüz Royal Pass yaptınız ya satın alıp. Bir dahaki sezonunuz bedavaya geliyor arkadaşlar. Öyle bir şey var. İşte dediğim muhabbet bu. Bunlar tam bir Power Rangers. Değil mi arkadaşlar? Bakar mısınız şuraya? Tam bir Power Rangers. Neyse bunu da geçiyoruz. Yine aynı sandık. Bu arada şunun bir oranlarına bakalım. bir nokta sekiz, üç nokta altı, doksan dört. Sonra böyle M V P şeyi varmış. Oynat. Wow, fena değil, fena değil. Böyle bir şey var. Elde de şurada bakın gördüğünüz gibi bir tane çok şirin tontiş tontiş bir tane P doksan iki veriyor. Ve bir tane uçak çöp. Cidden bir çöp. Avatar, Utopik muhafız. Bunlar da dediğim gibi yine uçak aldıktan yapılabilir. Kuklacı casus seti. Okey. Kuklacı casus maskesi orta ve bakın gördüğünüz gibi e, nasıl anlatayım size? Hmm, kötü ya. Yani pek iyi değil. Ben maskarayı kullanıyorum. Bakın maskara da böyle. Yani maskara daha hoş bir çanta. Ki zaten Royal Pass alan adamın da maskara çantası bulunması yüzde doksan ihtimal yani. Vektör var. Yani bu da çok tatlılar tatlısı. Şurada bir tane Nebula kahramanı var. Bu ne? Ve yüz rütbede tam bir Pokemon oluyoruz. Arkadaşlar. Ee, takas muhabbetine bakalım. Ödülleri al. dört bin sekiz yüz puanlı şunu alıyorsunuz. bin sekiz yüze de bunu yalnız bayağı iyi set. doksan U C'ye bunu alıyorsunuz böyle. Bundan işte böyle şeyler çıkabiliyor. Bu neymiş? Bu da aynısından.
Ajan takası ne muhabbet? Ajan takası. Bunlar ne ya? Neyse bunları geç. Sıralamada tüm bölgelerde. Ya bu kız. Bu kızı hep görüyorum arkadaşlar cidden. Yani nasıl anlatayım? Çok puanı var. Çinli bir abla. Av fark ettim de bakın hep Çinliler, Araplar falan dünya sıralamasında. Türklerden dünya sıralamasında ilk Türklerden giren kim? Bakıyorum. Bu kim o? Bu kim oğlum? <laughs> Ay, Araplara. Abi Türk yok mu? Vallahi yok. Arkadaşım olarak. Vay. Bir tane arkadaşım var benim burada, bakar mısınız? Royal Pass. Oo, Eren Kalıncı'ya gel. Reis be. yüz Royal Pass. Ben de isterdim yüzlük olmasını. Ama ne bileyim U C gelmiyor ya. U C yok U C. Yani ne bileyim birazcık U C mi olsa direkt bir Royal Pass alacağım da yani. Dur lan bakayım belki gelmiştir. Yok. Yok. U C bana gelmiyor arkadaşlar. Üzüldüm. Neyse. Eren yalnız helal. Sonra İmparator. Oğlum bunlar Royal Pass'lı ama bunlar çok iyi ya. Royal Pass'lı, Royal Pass'lı. Yani Royal Pass yok henüz. En düşüğü de yedi otuz beş derece Joker oynamıyor. Neyse arkadaşlar bu videomuz da bu kadardı. At maskesi falan var burada. Şu at maskesinin çok kötü yani maskara varken. Neyse bu videomuzun da sonuna geldik. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Ee, sezon on dördü arkadaşlar almaya çalışacağım U C çekip ama bilmiyorum, büyük ihtimal alamayacağım. Neyse videomuzun sonuna geldik. Dediğim gibi kanala abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.